Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çiğnenmiş sakızdan annem geldi doğru. Evet arkadaşlar, az önce annem geldi, o yüzden görüntüleri çekemedim. Bu arada sakızdan nasıl su yapılır onu göstereceğim. İlk önce çiğnenlik bir sakız olsun ama hepsini yiyin. Şimdi çıkıyorum. Böyle suya atın. Karıştır. Bu arada siz renklendirici katabilirsiniz arkadaşlar buna. O sırada benim Max annemin yapacağı şey. Bakayım oğlum. Aa! Buraya hikaye kitaplarımı koyarım. Ya da organizerimi şuraya mı koysam? Organizatör. Annemler de buna organizatör, organizatör diyorlar. Çok saçma değil mi? Annemlerin dediği şey. Şu an odayı düzenliyorum. Yani o derece. Yeah. Ve bir tane ıslak mendil olması gerek. Tabii ki de benim odamda bir çavul, bir davul var. Daha kolay ulaşması gerek. O yüzden iki kaşık ıslak mendil. İstediğiniz marka, Comfort, bütün markadan olur. Birazcık çalışma masasına damladı ama sakızla bir şeyler oldu. Sakız şu an iç içe geçti. Sakızı böyle çekebiliyorsunuz. Ben sakızı çekiyorum şu an. Ay, ödüm patladı.
Böyle hiç boyamayan fosforlu kalemlerimi de koyacağım. Lazım olmuyorlar çünkü. Ama şundaki kalem hiç lazım olmuyor zaten. Zaten boyamıyor. Boyamıyor. Ağzı da çıkarmış. Hiç boyamıyor. O yüzden bir, iki, üç. Tıp! Ve koyuyoruz. Tıp dedik mi koyduk. Artık. Artık. Özgürsünüz efendim. Bardağı boyayayım deme ha. Anne beni vallahi gebertir. Ya sen aşağı gideceksin işte. İsterseniz fosforlu kalem koyun, isterseniz koymayın. Size kalmış. Ama ama kesinlikle çalışan kalem, fosforlu kalemleri e, koymayın çünkü emeğinize zarar olur. E, böyle e, kapağı açık, böyle hiç çizmeyen bir fosforlu kaleminizi koyun. Bence öyle yapın. Sizce? Bence. Ay, bismillah. Ay rengi damladı. Ay vallahi rengi damladı. Arkadaşlar rengi damladı. Oha, oha, oha. Ben şok geçiyorum. Bardak, bardak şu an. Oha vallahi deney, deneyim gerçekten. Bir, iki, üç tıp yapacağım. Bir, iki, üç, tap. Oo, yansıyor. Çok güzel. Oha renklendiriciyle şu an burayı boyadı nasıl? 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 Şuradan bir tane daha da kalem alacağım. Şuradan. Hangi kalemi alsam? Sen gel. Sen de gel. Bunlar artık benim. Burada meşhur suyumu yapıyorum. Vallahi hiç kusura bakmayın.
Ay o neydi? Ay. Boyuyor musun sen? Boyayacak mısın? O gerçekten boyuyor. Ama bu boyamıyor. Bunları bir yeşil suya bandıralım. Yeşil suya seni bandırdık. Bir şey olmadı yine buna. Dur bismillah. İnşallah yine dökülmez. O neydi? Yeşil su dökülüyordu az önce. Allah Allah. Vallahi dökülüyor. Dökülüyor yine. Renklendirici. Ay. İyi dökün. Ay. Vallahi renklendiricisi artık içine girdi. Uy. Artık annem buraları görünce beni gebertir vallahi. Ben bari <laughs> bez getireyim. Arkadaşlar babam geliyor babam. Sesini duydum. Vallahi sesini duydum. Neyse ben bir bez getireyim.
Paşa. Ne yapıyorsun anne? Yaramazlık yap.
Arkadaşlar o neydi? Renklendiricisi çıkıyordu. Allah Allah çıkıyor. Halıyı bile renklendirdi bu. Nasıl çıkıyor? Allah Allah. Oy bismillah. Bismillah. Arkadaş. Ay kan gibi. Ay kan gibi çıkıyor. Ay. Ay bardak bardak suyuna bakın. Oha. Demek ki böyle kalemlerin de renklendiricisi çıkıyormuş. Aa, ben hiç böyle olacağını düşünmüyordum. Ama çok güzel oldu. Anam, babam beni gebertti. Sakın gelmesin. Vallahi babam gibi. Ay, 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 ya. Uy babam geldi arkadaşlar. De.
Gözükmüyor. Ay, ay oradan geçti. Oradan geçti. Oy. Bismillah. Oy. Vallahi oradan geçti. Ay. Anlatacak.